Mısır'da halkının %52 oyuyla Cumhurbaşkanı seçilen Mürsi ile ilgili maalesef idam kararı vermişler. Kardeşlerim, burada tabii enteresan bir şey var. Bakınız, Mısır eski Mısır'a dönüyor. Eski Mısır'a. Eski Mısır'ın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Tarih kitaplarından filan da biliyorsunuz değil mi? Oraya dönüyor. Batı maalesef hala darbeci olan Sisi'ye karşı tavrını ortaya koymuyor. Kendisi idamları kaldırırken Mısır'da bu idam kararlarının devamına seyirci kalıyor. Buna karşı bir uygulama yapmıyor. Ve bakıyorsunuz ki kendileri hep beraber onlarla beraber gidiyorlar, gayet güzel bir araya gelip yine müşterek dayanışma içerisinde pozlarını veriyorlar. Değerli kardeşlerim, bütün bu gidişe inanın şekil verecek olan bu millet. Türkiye. Türk milleti. Şimdi birileri çıkmış. Ne diyor? Geçmişte bir zihniyet vardı. Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter diyordu. Şimdi de terör örgütünün arkasında olduğu bir hareket, o da ne diyor? Evet, Taksim işçilerin Kabe'sidir diyor. Kabe'mizdir diyor. Bizim Kabe'miz evet Mekke'dedir. Ben şimdi buradan özellikle Güneydoğulu Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Bu oyuna gelmeyeceksiniz değil mi? Bu oyunu bozacaksınız değil mi? Efendim tehdit ediyorlar. Hep tehdit, tehdit, tehdit. Ondan sonra da demokrasi diyorlar. Ondan sonra barış diyorlar. Ondan sonra özgürlük diyorlar. Şimdi 6, 7, 8 Ekim'deki olayları bir kenara koymak mümkün mü? 40 tane 50 tane vatandaşımızın ölümüne neden olanları görmemek mümkün mü? Değerli kardeşlerim, 5. 6. kattan Yasin Börü'yü atmak suretiyle onu şehit edenleri görmemek mümkün mü?
Öyleyse benim samimi, dürüst olan Kürt kardeşlerim var. Dindar Kürt kardeşlerim var. Ama Diyarbakır'da bakıyorsunuz sözde bir müftü bunların adayı oluyor. Ve yaptığı açıklamaya bakın. Eğer partimin dini Zerdüştlük olsa ben yine diyor oradan aday olurdum. Şu hale bakın. Nereden nereye geldi? Ayak kaydı mı kötü kayar.